Merhaba, bugün dört Ocak Pazartesi günü yılın ilk programı. Bu yılın ilk sunumunda biraz farklı bir konudan söz edeceğiz. Belki bazılarınıza ters gelebilir, anlaşılması zor gelebilir. Yani genel kabullerinize aykırı da düşüyor olabilir. Belki bazılarınız bunu ekolojiyle ilgili olarak bulmaya da bilirler. Efendim, bugün konuşacağımız konuyu bir hikaye anlatarak başlayayım. Ben aşağı yukarı bin dokuz yüz doksan bir senesinde o zamanki rektörümüzün ki rahmetli oldu, onun davetiyle, Allah rahmet eylesin, üniversiteye Çevre Sorunları Araştırma Uygulama Merkez Müdürlüğü'nü kurmak için e, davet edilmiştim ve ormancılıktan e, üniversiteye hayatımda öyle başlamış oldu. Şimdi protokoldeyim, bir şeye çağırdılar. Protokol listesinin sonlarında falan sayılırız biz de şey olarak. Ee, bir fakültemizin e, mezuniyet töreni vardı. Beni de o mezuniyet törenine çağırmışlardı. Üniversitedeki ilk etkinliklerimden bir tanesidir. Protokol etkinliklerinden bir tanesidir. O törende işte önce e, fakülteyi birincilikle bitiren öğrenci kalktı, bir konuşma yaptı. Biz dedi işte artık ziraat mühendisi olduk. İşte devlet bize iş vermeli. Arkasından işte fakültenin dekanı aynı şey, buna benzer bir şey söyledi. Artık bu arkadaşlar dedi çalışmalılar, işte devlet bunlara iş bulmalı falan gibi. Bu benim o kadar tuhafıma gitti ki öğrenci bir defa kendisini memur olarak görmüş. İşte devlet ona iş verecek gibi. Arkasından işte fakülte yöneticisinin de aynı şeyi söylemiş olması ben de o dönemler için çok önemli bir ters tepki yaratmıştı. Neden acaba böyle dedim. Oysa üniversite eğitiminin bana göre şöyle olması lazımdı. Oradan mezun olan çocukların hepsi öyle bir eğitim vermeliydik ki onlara sadece bu, bu fakülte özelinde değil, bütün fakülteler içinde böyle bu. Yani ister e, mühendislik olsun, ister sosyal bilimler olsun, hepsinde aynı şekilde olduğunu söylemek istiyorum. Bizdeki eğitimin felsefesi bu. O açıdan bakılsın ama örnek yaşadığım bir örnek olduğu için veriyorum bunu. Bizim fakültemizden veya eğitimden mezun olanların hepsi işte onun veya bunun devlet memurluğu yapmak için değil, kendi işisini kendi yaratan öğrenciler yetiştirmek durumundayız diye. Bakın Antalya bir tarım alanıdır, değil mi? Ee, burada işte yani dünyanın en iyi seraları, dünyanın en iyi portakal bahçeleri falan söz konusu burada. Yani pek çeşitli de bir tarım var. Oysa biz öyle öğrenciler yetiştirmeliydik ki bu öğrenciler herhangi bir devletin veya bir başka şirketin iş vermesini beklemeden kendi işlerini yaratabilecek beceriye sahip olmalarıydı. Hiçbirisi şöyle de- demiyor mesela.
Ya bak ben işte mezun oldum, hemen gideceğim şurada şu tarımı yapan bir arkadaşımız var, portakal bahçesi var. Hektarda ne kadar veya dönümde ne kadar portakal üretiyor onları inceleyeceğim. Ve ona diyeceğim ki sen buradan ne kadar kazanıyorsun? İşte elli lira kazanıyorum. Ben sana yüz lira kazanmayı garanti edeceğim ve bunun karşılığında da fazladan olanı yüzde ellisini de ben alacağım. Bakın eğitimin amacının bu olması, yani kendi işini yaratıyor olması gerekir iken böyle bir çalışma yok. Bakın Türkiye'deki tarım ki bugünlerde çok bunun üzerinde duruyoruz. Önümüzdeki haftada kuraklık, su ve kıtlıkla ilgili olarak bu konuya tekrar döneceğiz. E o zaman tarım yapan bütün insanlar anadan babadan gördükleri gibi yapıyorlar. Oysa üniversiteden mezun olanlar bunlara yeni yaklaşımları, yeni teknolojileri götürerek verimin, üretimin artmasına ve bu üretimi artırırken, verimi artırırken de çevre üzerindeki olumsuz etkilerinin minimuma indirilmesine göre yetiştirilmiş olmaları gerekirdi. İşte bu elli lira kazanıyorum diyene yüz lira kazanmayı garanti ediyorum demesi çok rahatlıkla, çünkü bunlar burada aldıkları eğitimlerle verimi çok rahatlıkla artırabilirdi. İşte ilaç kullanımındaki fazlalıkları ortadan kaldırabilirlerdi. Toprak işlemedeki gibi işte oradaki portakal bahçesinin veya pamuk tarlasının neyse bakımını daha bilimsel, daha eğitsel olarak, yani bir üniversite eğitimi görmüş bir öğrencinin katkılarıyla yapabilirler ve böylece buradan hem tarım sektörü hem üniversitelerimiz hem şey, yani üretime yönelik bir eğitimin olması lazımdı. Oysa bizde bütün eğitimler, bakın televizyonları izleyin, işte şu kadar herkes atama bekliyor. İş yaratan kimse yok çünkü verdiğimiz eğitimin iş yaratma gibi bir derdi yok. Sadece eğitim sistemimiz mi? Yani bunu liselerden, ilkokullardan başlayın, üniversiteye kadar getirin. Üniversiteye kadar gelmiş bir öğrencinin üniversitede değiştirilmiş olma şansı çok azdır. Onun için de sisteme bakarken bütünü içerisinden bakmak gerekir. Bir başka bir şey, yine bir konu vardı. Korkuteli civarlarında bir yerde bir taş ocağı, bir rapor hazırlamaya gittik. Fakültenin birisinden bir arkadaşımızla davet ederek gittik işte rapor hazırlamaya. Raporu hazırladık <laughs> veya işte onun konuşmalarını falan yapıyoruz. Oradaki köylüler de bizi köylerine davet ettiler. Bakın köy Antalya Korkuteli Karayolu'nun aşağı yukarı bir buçuk iki kilometre iç tarafında, yani Antalya'ya çok yakın, ulaşılması son derece kolay bir yer. Gittik orada işte köylülerle çay kahve içiyoruz, sohbet ediyoruz. Bize de onlar sorunlarını anlatıyorlar. Aradan işte ne kadar geçti bilmiyorum. Zaten en fazla bir buçuk saat falan kaldığımız bir yerdi. altmış yaşında yaşlı bir tarım e, uygulayıcısı, bir köylü şunu söyledi, kulaklarımda hala bugün çınlar. Ben dedi altmış yaşındayım. Bugüne kadar bu köye ilk defa bir mühendis, iki mühendis geldi, sorularımızı cevaplandırıyor.
Şimdi bakın, mühendis, memur olmak bir tarafa, demek ki yetiştirdiğimiz memurlar, akademisyenler de pek fazla e, işin içinde değiller. Yani masa başı memuriyeti yapıyoruz gibi bir sonuç ortaya çıkıyor. Başka örnekler vereyim mi? Uluslararası bir e, derneğin ben Antalya'da uzun seneler üyeliğini yaptım. Projeler falan yapıyoruz. Öğrencilere burslar veriyoruz. Oldukça da yüklü miktarda bir burs veriyor idik. O zamanın parasıyla iki milyar liraya yakın bir şey. Bu bursu nasıl veriyorduk biliyor musunuz? Öğrenciler işte iki yüz lira, beş yüz lira neyse o zamanın koşullarına göre geliyorlar, bizim bankadan hesaplarına yatıyor. Aynen devlet memuru gibi. Bakın orada şöyle bir öneride bulunmuştum ben. Gelin bu bursu, bu büyük bursu biz üç dört değişik yere verelim. Daha büyük miktarlarda verelim. Ama bütün okullardaki öğrenciler bu bursu almak için en büyük çabalarını ortaya koysunlar. Yani kişi başına işte devlet memuru gibi gelip ayda iki yüz lira almak yerine ona bir milyon lira verelim, iki milyon lira verelim. Ama bu iki, bu büyük parayı onların işine yarayacak o dönem için büyük parayı almak için de çocuklar üstün gayretlerini seyretsinler. Yani memur yetiştirmek anlamında değil, başarılı insanlar, yaratıcı insanlar yetiştirmek anlamında bir öneri verdim, kabul edilmedi. Aynı şey bakın bugün etrafımızda pek çok dernek, ister sağdan olsun ister soldan olsun ne olursa olsun burs veriyorlar öğrencilerine, aynen devlet memuru gibi. Yani bakın bir taraftan üniversiteler veya eğitim sistemi olarak devlet memurları, masa başı memurları yetiştiriyoruz. Diğer taraftan işte çok samimi duygularla burslar üzerinden memur formatı içerisinde burs dağıtıyoruz. Oysa herhangi bir dernek, aklınıza hangisi geliyorsa gelsin, dağıttığı o miktarı çok daha az kişiye ama kapasitesi yüksek, yaratıcı gücü yüksek insanlar üzerine vermiş olsaydı o zaman devlet memuru çizgisinin üzerine çıkar, yaratıcı gücünü ortaya koyabilecek, o ödülü alabilmek için çaba sarf edecek ve öğrencileri geliştirebilirdik. Ve bakın o öğrenciler de daha sonra bizim onlara verdiğimiz burstan çok daha fazlasını tek başlarına verebilecek duruma gelirlerdi. Söylemek istediğim şey şu. E, memur zihniyetiyle bir eğitim alanından artık biz başarılı olanları, kapasitesi yüksek olanlara odaklanmış yaratıcı bir eğitim sistemine geçmek zorundayız. Bugün işte adına ekoloji deyin, adına politik deyin, adına ekonomik deyin, hangi sorunu tartışıyor olursak tartışalım, ideolojilerin, sosyo ve politikaların dışında sorunumuz bir aydın sorunudur. Sorunumuz bir eğitilmiş insanlar sorunudur.
Ülkemizde hangi konunun altına bakarsanız bakın, beğendiğiniz veya beğenmediğiniz, bunun altında mutlaka üniversite eğitimi almış, doktora yapmış, hatta akademik ünvan sahibi olan insanların imzasını bulursunuz. Eğer şikayet ettikleriniz çoksa o zaman burada bir sorun var demektir. Çevre sorunlarına da bu açıdan bakarsanız pek çok çevre sorununun arkasında da böyle bir sonuç olduğunu görürsünüz. Yani biz masa başında oturacak insanlar değil, kendi işini kendisi yaratacak, e, potansiyeli yüksek, yaratıcı gücü yüksek insanlar yetiştirmek zorundayız. Şimdi rahmetli Çetin Altan'ın bir sözü vardı. O zamanlar işte bizim Türkiye'deki bu eğitim sistemi veya kamuoyuna pompalanan yaşam tarzı, yaşam hayali şuydu. Bir arabam olsun, bir dairem olsun gibiydi. Ve bu da genellikle memuriyet üzerinden olacaktı. Anneler, babalar çocuklarına bugün de hala aman oğlum devlet memuru ol, ne büyürsün ne kısalırsın ama hayatın garantidir diye. E böyle bir ülkeden de böyle bir e, yaratıcı veya o anlamda söylenirse çocukları kültürel olarak böyle yönlendirilen bir toplumdan da bundan daha başkasını beklemek biraz haksızlık olur diye düşünüyorum. Onun için de bakın, Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı bir şeyden söz etmek gerekir. Onlar nüfusun çok ufak bir bölümünü oluşturan üstün yetenekli insanlara bütün yatırımlarını yaparlar. Çünkü onlar yapılan, onlara yapılan yatırımları çok kısa sürede geri ödedikleri gibi çok daha fazla insanlara kaynaklar yaratırlar. Daha iyi eğitim alsınlar, daha iyi üretici bir toplum olsunlar diye. Şimdi e, o zaman işte biz de bakın ezberci eğitim falan diyoruz ama ezberci eğitimden daha çok memur zihniyetindeki bir eğitim sisteminden üretime, e, çözüm üretmeye yönelik bir eğitim sistemine geçmemiz daha akıllıca olur diye düşünüyorum. Şimdi e, önemli şeylerden bir tanesi de söylemek istediğim, bakın bizim eğitim sistemi içerisinde biz genellikle öğrencilerimize, ki bunu çok sıklıkla duymuştumdur, öğrencilerin işte çevre kulüplerinin yöneticiliğini yapmış birisi olarak da söylüyorum. Pek çok hocanın öğrenciler üzerinden duyduğum şikayeti, aman ha derslerinize iyi çalışın, dersten başka şeylerle uğraşmayın. Bunu sadece öğretim üyeleri mi söylüyor veya öğretmenler mi söylüyor? Annelerimiz, babalarımız da söylüyor işte. Bu kültür içinde büyüyoruz. Oysa yaşamın bütünüyle ilgilenmeyen hiçbir kimse, İster orman mühendisi olsun, ister kimya mühendisi, ne olursa olsun, avukat olsun, hakim olsun, cumhurbaşkanı olsun. Bakın dünyanın bütünüyle ilgilenmediğiniz zaman, her ilişkiyi dünyanın farklı ilişkileriyle, değerleriyle harmanlayabilecek bir yeteneğiniz, bakış açınız yoksa, Yani yaratıcı olmanız, ülkeyi veya işte iş yerinizi doğru yönetmeniz söz konusu değildir. Onun için de bizim eğitim sistemi sürekli olarak öğrencilerimizin etrafına duvarlar örüyor. Oraya gitme, bunu yapma, şunu dinleme, oraya onu gezme falan falan gibi. Oysa etrafımıza bu kadar çok duvarlar örürsek duvarlar hep aynı görünürler. Oysa yaratıcılar duvarın arkasında ne olduğunu merak edenlerdir ve onun için de duvarları yıkan insanlardır. E bunu yapmak için de ne yapmanız gerekiyor özellikle? Sanatı geliştirmeniz gerekiyor. Oysa bizde sanat, Çetin Altan'ın dediği gibi işte sanat bu ülkenin en önemli sorunu sanattır demişti rahmetli Çetin Altan. Uzun seneler yazmıştı da bunu. Güldüğünüz için böyledir bu demişti. Çünkü en önemli sorunu sanattır dendiği zaman e, gülüyorlardı. Güldüğünüz için böyledir diyor. Ve maalesef bu söz bugün de çok geçerli. Bugün şöyle ilkokullarımızdan başlayayım, üniversitelerimize kadar gelin. Hangi üniversitemizde e, sanatsal faaliyetleri görebilirsiniz? Salonlarında, etraflarında öyle sanatsal e, eserler vardır. Sanat niye mi? Çünkü sanat o işte duvarları yıkan, sorgulamayı gündeme getiren e, bir eğitimin, insan yetiştirmenin arkasındaki itici güçtür. Şimdi iki tane örnek vereyim. İşte Çığlık diye bu çok bilinen bir şey, Münch'ün bir resmi. Yani bir resim o kadar çok tartışılmıştır ki, bunu hep çoğunlukla çevreciler çevre resmi olarak görürler ama Münch'ü okuduğunuz zaman veya bu resme baktığınız zaman bu resimden pek çok kimse farklı şeyler çıkarabilir. Acaba işte insanların kendine yabancılaşmasını mı? Yoksa işte kirlettiğimiz, bozduğumuz çevreye karşı, dünyamıza karşı bir çığlığı mı, bir e, isyanı mı gündeme getiriyor gibi çok farklı yorumlar yapabilirsiniz. Onun için işte sanat, bizde sanata yaklaşırken bile herkes buna bakarak işte ha bu çevreci bir şey falan deniyor. Tabii o boyutu da vardır. Ama işte o e, ekoloji biraz önce söylediğim gibi bize olaylara bütüncül bakmayı, bütünü görmeyi e, öğreten bir bilim dalıdır. Bakın bizde de bir arkadaşımız işte atıklardan, Antalya'da yaşayan bir arkadaşımız atıklardan sanat eserleri yapabiliyor. Hangi öğrencimiz bizden çıkanca acaba böyle bir bakış açısına sahip olacak? Bu da bir Alman e, sanatçısının yapmış olduğu yine çevreyle ilgili bir e, resim. Şuradan e, yani e, son sözü olarak belki şunu da söyleyebiliriz. E, Eğer bir gün e, okullarımızın bahçesi, koridorlarımız, e, resimlerimiz insanlarda farklı düşünceleri teşvik edebilecek, farklı açılımlara, farklı yorumlara neden olabilecek nesnelerle e, donatılmaya başlar ise, o zaman öğretmenlerin söyledikleri, öğretim üyelerinin söyledikleri motomot doğru kabul edilmez. Onların öğrenciler üzerindeki çağrışımları üzerinden yaratıcı bir eğitim, eğitim gerçekleştirilebilir. Yoksa hocanın söylediği doğrudur, kitabın yazdığı doğrudur kabul edişleriyle bu ülkenin kaderini değiştirmek söz konusu değildir. Bunu yapmadığımız sürece de ister çevre konuları olsun, ister ekonomik konular olsun, başkalarının bize dayattıklarını, bize doğru diye gösterdiklerini sorgusuz sualsiz kabul etmek ve içinde yaşadığımız e, durumdan şikayet etmekten başka bir seçenek kalmaz. Önümüzdeki hafta yani on bir Ocak günü e, bir başka sunumda kuraklık, su kullanımı, kıtlıkla ilgili bir sunumda buluşmak üzere. Hoşça kalın derim. Programımızı beğendiyseniz, sunumumuzu beğendiyseniz lütfen beğendiğinizi belli ediniz ya da programımıza abone olunuz.